Evet.
Çantamız şapka, çanta. Şimdi şapkaya geçtik.
Şapka.
Ağzımız çantaya alışmış.
Aynen. Şöyle de koyalım.
<laughs> Evet ya, bu ikisi bir harika oldu.
Bu ikisi takım oldu. Zaten öyle yaptık yani.
Yazın en güzel
Evet.
vazgeçilmezi ikisi de şapka ve çanta. Bunu büyüğünün içine de konulabilir. Bu değişiklik yapılabilir.
Tabii canım. Tabii tabii.
Yani çantanın, şapkanın yine göbeğinden başlıyoruz. Sihirli halka ile 8 tane sık iğne yaptım. Göstereyim sihirli halkayı nasıl yapıyorum. Şöyle gel bakalım tatlım. Şöyle alıyorum ben. Bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum. 8 tane sık iğne içine batırıyoruz. 2. Bu arada tığ numaram 3,5. Nas'la deniyorum. Aslında bunu Milano tek katla yaptım. 3,5'la yaptım bunu. 3,5 numarayla yaptım.
07 ve beyaz.
Evet. İki renk. Bunda beyazdan bir taneden daha bir azıcık kaldı. Şu kadar falan kaldı. Bir tane yetti. Şeyden de 1,5, 2'ye yakın. 1,5 diyeyim. Şunu 5 mi de? Kaç numaraydı Zeynep bu?
07.
07. 07'den de. Şimdi 8 tane sık iğne yapıyoruz içine. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Şapka ve çanta modeli de özgün, hoş demiş.
7.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. O kılacı göstermiştik. Kılacın deseni daha farklı. Bunu iki sırada önce bir kahverengi yapıp beyazı yapıp arkasından örüp birleştirmiştim. Onu göstermiştik. Bu daha farklı. Bu devam eden bir model. Bu modeli bal peteği diyorlar Zeynep.
Evet, bu dönerek yapılıyor.
Evet.
Bu başka türlü yapılıyor.
Evet. Onu bal peteği modelini YouTube'da var yani. Ama yine de göstereyim.
Deniz Hanım bunu kaydedin lütfen demiş.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kaydediyoruz Deniz Hanım.
<laughs> Tamam tatlım. 8 tane sık iğne yaptım. Sondakine bir tane daha yaptım. Şimdi bu bağlanmış oldu. Hafiften çekiyoruz ipi koparmadan. Şimdi her bir sık iğneye ikişer tane yapıyorum. Yani bir tanesini bağlarken yaptım, ikinciyi de yapıyorum. Bu çift oldu. Sonra tekrar çift. Her bir sık iğneye iki tane yapıp arttırıyoruz. 8 8 16 sık iğne oluyor dolayısıyla.
Bir de şey yapmak istiyorum bu şapkanın. Onlar ilgimi çekiyor Zeynep.
Hı.
Siperliler var ya şöyle.
Ha evet. O da olur.
Bir tane ondan deneyelim.
Aynen. De ben böyle büyük istiyorum.
Daha büyük. Ha. Evet, bunu bir dahaki sefere biraz daha büyük yaparız kenarlarını. Şimdi 2 yaptık. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1, 2 tane daha yapıyoruz. 16, 8, 8, 16. Şimdi bu sırada bir tek bir çift yapacağım. Şimdi bu bir tek, bu tek. Aslında şuraya bir tane bir işaretleyici. Ben şöyle işaret yerine şu sondakini şöyle kapatıyorum. Bir tek bir çift yapacağız 3. sırada. İşaret koyulurlarsa daha rahat şey yaparlar. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, çift. 20 kişiymiş. <laughs> Nerelerden izliyorlar biz acaba?
Yorumlara yazsınlar.
<laughs> Bir çift. Şu anda denize girenler izliyor <laughs> bizi.
Bence izlemiyorlar.
Elinde telefonla.
Yani.
Evet, şimdi tek, bir çift, bir tek geldik. Şimdi bu sıra bir iki tek.
Almanya, Köln.
Oo.
Çok selamlar.
Ay.
İçerenköy, Serminella,
Ay canım benim.
Serminella özledik. Bu sıra zaten bu şeydir, tipiktir bu yuvarlak. Bir 8'in üstüne çift çift çift, sonra bir tek bir çift, sonra iki tek bir çift. Şimdi iki tek bir çiftteyiz. 1, 2.
İzmir, Aydın, Ataşehir,
Ay, çok selamlar.
İzmir'den çok takip edenler var.
Çok var. Evet.
İzmir'e çok selamlar.
Aynen.
İzmir'e çok yerleşmek istiyorum yani.
Eskişehir.
<laughs> Vallahi İzmir'e o kadar kafama takığım şu anda. İstanbul'dan sıkıldım. <laughs> Çok hengame. 2 tek bir çift. Tekrar 2 tek bir çift.
Bir çift.
Adana.
Oo.
Oo, ay ne sıcaktır adam.
Ay vallahi.
<laughs>
Ama hepsine kocaman selamlar.
Evet.
İzmir'e bekleriz demiş Ayhan Hanım.
Ay vallahi ne güzel olur.
Örgü çanta selamlar diyor.
Ay ay.
Bu arada ayın tabii 23'ü 24'ü ben Bodrum'da olacağım.
Oo Zeynep Hanım.
Haziran mı?
Temmuz'un.
Temmuz.
Hangi beachlere gideceksiniz?
Bilmem. Benimle görüşmek isteyenler varsa oraya not düşsünler. Yazsınlar bana özelden.
Oo.
DM'den yazsınlar.
Evet.
Evet. Serminella canım hocam birkaç ay daha sonra bıkacaksınız benden gelme artık diye.
Hep vaatler, hep vaatler.
Yani niye bakalım? Gel yeter ki. Şimdi bu da bitti. Aslında normalde şey yapılıyor. Tekrar biz çift iki tekten sonra fazla şeylerin arttırma yerleri hep üst üste geldiği için ben böyle bir çizgi halinde kalıyor şuralarda. Ben onu pek sevmiyorum. O çizgileri sevmediğim için karışık şey yapıyorum. Mesela bir sıra düz gidiyorum. Mesela şurada şimdi bir sıra düz gideceğim.
Ayhan Hanım İzmir'e Diler Hobi açalım demiş.
İki.
<laughs> Ay vallahi aç, aç.
Aa, ne güzel fikir.
Yani gerçekten açarsam İzmir'i açarım.
Zeynep, kesin gelirim.
Vildan Torun hocam demiş, kalp koymuş.
<laughs> İlk öğretmenim ben olurum. <laughs> Bir sıra düz yapıyorum. O da neyi sağlıyor biliyor musun bu bir sıra düz yapma? Biraz daha böyle şey gibi çıkıyor yukarıya. Yoksa öbür dediğimde bir sıra düz gitmeyince daha basık oluyor burası.
Evet. Yok böyle gayet güzel.
Böyle daha güzel. Kafaya tam oturuyor.
Ve sıkmıyor.
Sıkmıyor, evet. Onun için böyle bir sıra gidiyorum. Yalnız bunu böyle devam edeyim mi? Yoksa şeye geçeyim mi? Dönüşlere. Ne diyorsunuz bakalım?
Ne diyorlar? Hanımlar ne diyorsunuz? Devam mı etsin? Dönüşlere geçelim mi?
Aa, unuttun Zeynep. Şaka yapıyorum. Evet, bir sıra bir sıra böyle gidiyoruz. Yani bundan sonra öyle yapacağım. Bir sıra arttırmayacağım. Şimdi iki tek bir çift yaptık ya. Üst sırada buraya geleceğim. Şurada şu işaretin olduğu yerde bir sıralar arttırmadığım sıra bitecek. Buraya geleceğim. Ondan sonra 3 tek bir çift yapacağım.
Dönüş derken siper kısmına mı geçelim
Evet. Heh. Onu demek istedim.
diye sormuş.
Siper doğru. Siper değil. Şu kısmı siper burası oluyor değil mi? Şuralar siper deniyor. Şu boyuta geçeceğiz. Örneğin olduğu taraf.
Şapkanın yan kısmına işte.
Yan. Ha.
Aslında siper olabilir. Mantıklı.
Ha.
Siper işte koruma ya.
Ha. Şimdi Minyatür bir şapka yapalım.
Ay evet ya.
Küçücük. Ondan sonra çanta çarmı diye koyarız çantamıza.
Evet.
Takarız.
Aynen.
Dönüşlere geçelim demiş Ayhan Hanım.
Ah. <laughs> Sıkıldılar. <laughs> Tamam, geçiyoruz.
Örneğe geçelim demiş Deniz Hanım.
Örneğe geçelim. Tamam tatlım. Şimdi yalnız örneğe geçebilmem için 5'in katları olması lazım. Bir 5'in katlarını bir sağlıyor mu? Şöyle bir şuradan itibaren sayayım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Olmuş.
Tamam, bir taneyi de yediririz. O kadar şeyden bir şey yok yani. Şimdi buradan sonra şey yapacağımız ipi alıyoruz. Örneği yapacağımız ipi alıyoruz. Son iki tane şeyi bırakıyorum burada tığda. Son iki tane ilmeği değiştireceğim iple alıyorum bunu. Ve beyaza geçmiş oluyorum. Bu kahverengi arkada.
Deniz Hanım kaç sıra yaptınız diye sormuş.
Arkada duruyor. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Kopardım Zeynep, çok hızlı çektim.
Deniz Hanım kaç sıra yaptınız diye sormuş Zeynep Hocam.
Sayalım tatlım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tam 20 sıra yapmışız. Dediğim gibi önce çift, sonra bir tek, iki çift. Ondan sonra bir sıra hiç arttırmadan döndüm. Sonra 3 tek bir çift. Sonra tekrar arttırmadan döndüm. O şekilde 20 tane sırayı tamamlıyoruz. Şimdi örneğe geçtik. 3 tane zincir çektim. Aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu 2, bu 3, bu 4, bu da 5. Arada bir zincir çekiyoruz. 5 tane sık iğne atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıya Fatoş'cum güle güle. Altıncıya 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıya tekrar. Bak dönmeye başladı zaten. 2, 3, 4, 5. Arada bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5 atlıyoruz. Altıncıya 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Yoruldun mu tatlım?
Yok.
4. <laughs> Yormadım değil mi? Bir tane zincir. Biz oturuyoruz, sen ayaktasın çek.
Yok yok. Sıkıntı yok.
1, 2, 3, 4, 5 tane atlayıp altıncıya yine 5 tane ikili trabzan. 3, 4, 5. Bir zincir arada. 1, 2, 3, 4, 5 atlayıp altıncıya 5 tane. 2, 3. Biraz hızlı mı yapıyorum? 4, 5. Bir bakalım şöyle bir. Şapkamızın.
Çok tatlı oldu ya.
Çok da hakikaten anahtarlık çantası.
Ay. Bir zincir yine 1, 2, 3, 4, 5 atladık. Sayımız diye tutmadı bilmiyorum orada ama onu artık burada 3 kaldı. Saymıştık halbuki değil mi? Neyse dur bakalım. 2, 3, 4, 5. Burada 3 tane kaldı. 5 olması lazımdı burada. Sayarken düzgün sayarsak 5'in katları o tamamlayacaktır onu. Sonra buraya şu şekilde sık iğneyle kaydırmayla birleştiriyorum. Bir tane arada zincir çektim mi? Çekmemişim, pardon. Bu bitişi. Şu 3 zincirin üçüncüsüne sık iğneyle şeyle kaydırmayla kaydırıyorum. Sonra ortasına geliyorum. Ondan sonra tekrar kaydırıyorum. 1, 2, 3. direğe kaydırıyorum. Ondan sonra burada öbür ipi alıyorum tekrar. Şimdi bu örneğimizin ikinci sırası oluyor. İpi alıyorum arkadan.
Deniz Hanım birer tane nas rafya yetiyor mu şapkaya demiş.
Kaç gramdı naslar Zeynep?
100. 100 gram 150 metre.
Yetebilir. Yetebilir. Yani şu renk biraz kafamı karıştırdı.
Tek kat yapmadım zaten.
Tek kat, tek kat.
E tamam, yeter bence.
Yalnız bu Nasrafya değil. Ben şu anda Nas'la çalışıyorum ama bu Milano. Milano'larda dediğim gibi beyazdan bir tane, bejlerden de 1,5 gitti.
Evet, gider. Çünkü aralarda da bej yiyor.
Evet, evet. Şimdi burada bir zincir çektim. Tekrar dibine battım.
Şimdi buradan itibaren şu sınırları olan kahverengileri, beyazın bal peteğinin kenarlarını yapacağız şimdi. Bir zincir çekiyorum. Alıyoruz. Şimdi 5 tane vardı ya burada. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir tane atlayıp ikinciye bir ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum tekrar. Bir zincir atlayıp şuna ikili trabzan yapıyorum.
Evet.
Bakın burada yine bir tane kaldı. Tekrar bir zincir çekip bunun dibine batıyorum.
Ayla Hanım Milano kaç gram diye sormuş ve fiyat sormuş.
Zeynep'ciğim.
Şöyle Milano'lar fiyat söyleyebiliriz çünkü fiyat aslında her yerde aynı zaten.
Her yerde aynı. Evet, liste fiyat.
325 lira fiyatı. 100-150 gram arası geliyor genelde. Hani şimdi 100 gram desem yalan olur, 100 gramdan fazla.
120-130 falan çıkıyor bazen.
Evet, çıkıyor yani. Ama metrajı da 250 metre.
Evet.
Yani onu da unutmayın. Öyle bu şekilde.
Metrajı fazla. Onun için de
Metrajı fazla yani, evet.
kolaylıkla tek katta yaparsanız. Ben bunu biraz şey de yaptım Zeynep.
Sıkı yapmışsın.
Islak. Hem sıkı yaptım bir de nemli bezle hafiften, çok ısıtlı değil. Yani daha ılık bir ütüde ütüledim bunu da.
Çok güzel olmuş ama. Yalnız uçlardaki şu beyaz nefis olmuş ya.
Onu sen istedin ya onun için. Şimdi gelelim.
Ben şey yaptım zaten.
Evet, o senin
Böyle olsun şöyle olsun dedim.
isteğindi, evet. Yine göstereyim. 5 tanenin bir tane sık iğnesini atlıyoruz. İkincisine bir ikili trabzan. Bu arada beyazı burada şey için almış oluyoruz. Sınır için almış oluyoruz.
Yalnız o iki renk de çok güzel oldu.
Güzel duruyor. Evet, bu da güzel oldu. Arada bir zincir var. Bir tane atlıyoruz. Şurada da bir zincir atlamış oluyoruz. 5 ya. 1, 2, üçüncüye atlıyoruz. Yine dördüncüye bir ikili trabzan.
Zeynep Hocam, Aslı'nın Hobi Evi alttan aldığınız sıra bir dolu bir boş mu diye soruyor.
Bunlar mı?
Bilmiyorum artık neyi kastediyor.
Bir dolu bir boş dedi. Yok.
Alttan aldığınız sıra diye.
Yok, bir dolu bir boş hiç yok.
Eli
Normal bunu şey yaptık. İkili trabzan, arada bir zincir çektik. Arada 5 tane sık iğne bıraktık ki o 5 sık iğneyi de niye yaptık?
anladım demiş kendisi, cevap yazmış.
Şurada şu iki tane direği yapabilmek için, aralarda da birer tane bırakmak için. Yalnız bu sonunda 5 tane denk gelmedi. Onu da artık bu zaten numuneydi.
Ya önemli olan nasıl kurulduğu ve zaten dönerek gidiyor aynı şekilde.
Evet. Doğru, doğru, doğru. Onlar zaten ha. Burada da 5, 2, 3, 4, 5 tane trabzanın 1, 2, üçüncüsüne batıyoruz, söylemiştim zaten.
Eli boyalı Hobbycraft, selam kolay gelsin, gününüz güzel geçsin demiş.
Ay, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Şimdi bunu da bitirdik. Tek zincir çektim. Şimdi yine beyaza geçiyoruz. Burada şunu arkada bırakıyorum kahveyi. Hiç kesmek yok. Onu alıyorum tekrar. Bak burada da böyle. Şurada göstereyim şu sıra. Yani çok belli olmuyor. Kesmeden gidiyoruz yukarıya. Bir ondan bir ondan alıyoruz. Bunun içi de güzel duruyormuş. Şimdi bunu <laughs> beyazlı aldım. Bu <laughs> evet.
Çok güzel, evet. Tertemiz çalışmışsın.
Mesela bunun ters renkleri de olabilir.
Tabii her şey olur.
O da güzel durur.
Ben aslında bir de başka bir çanta, şapka istiyorum, onu söyleyeceğim.
Şimdi <laughs> kaydırarak geliyoruz.
<laughs> Korktu bak. Sese bak. Ne istiyor acaba?
Şuraya geliyorum. Kaydıra kaydıra. Kaydıra kaydıra geliyoruz. Burada 3 zincir çekip yine buraya şu iki tane direklerin arasına, yani şu beyazın orta göbeğine, şuralara yine ne yapıyoruz? 5 tane. Ama şurayı bir daha göstereyim. Belki tam anlamamışlardır geçişi.
Evet, bunu da göster ondan sonra artık.
Geçişi tekrar yapayım. Evet.
Şapka çok güzel olmuş. Eline sağlık. Zehra Karagül demiş.
Ama Zeynep'e de çok yakıştı ya. Şimdi bunu bırakıyorum.
Ayhan Hanım yine nazar boncukları göndermiş.
Ay, teşekkür ederim Ayhan Hanım.
Kahveyi bıraktım. Beyazı aldım. İçinden geçirdim. Kahverengi arkada duruyor. Ondan sonra kaydırarak 2, şu iki direğin arasına geliyorum. Tekrar kaydırıyorum. 3 tane zincir çekip 5 tane ikili trabzan yine yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Tamam. Arada yine bir zincir aşağıdaki gibi. Tekrar şu ikili arasına 5 tane ikili trabzan yapıyoruz ki ikinci sıramızı tekrar devam edelim diye. Kaydırmalı model oluyor yani. Burada bir burada. Bu böyle yani modeli bu şekilde. Bunlar bir bakın beyazı kaç tane yapmışız? 1, 2, 3, 4 tane beyaz yapmışız. Aralarda da 3 var. 4, 3, 4 bu şekilde aşağıya kadar geliyoruz. Sonra hepsine birer sık iğne yaptım. Şu ikili şeylerin arasına artık beyazı yapmıyoruz. Başlıyoruz ekrudan bir sık iğne, direğe de bir sık iğne, araya bir sık iğne, bir sık iğne. Yani komple bir sıra sık iğne gidiyorum. Sonra şunu yapmak için bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift. Tabii sonuçta dönmesi lazım şapkanın. Buna siperliğine diyelim dönmemiz için bir tek bir çift. Sonra o bir tek bir çiftten sonra biraz marullanıyor gibi oluyor ama değil yani, o sonra düzeliyor. O Onu orada panik yapmayın yani acaba yanlış mı yapıyorum diye. Bu kadar dönmesinin sebebi de o zaten. Sonra 2, 4, 5 sıra dümdüz örüyorum. Hiç arttırmadan bir tek bir çiftten sonra. Sonra bunun boyuna göre eğer şu kadar kısa yapmak istiyorsanız orada bırakabilirsiniz. Ama ben biraz daha bunu uzatmak istiyorum derseniz orada yine 5 tek bir çift, 5 tek bir çift yine bir arttırma yaptım. Sonra 5 sıra daha ördüm. Ha Zeynep deseydi, Zeynep bana biraz daha büyük yap bunu deseydi, şu kadar falan isteseydi burada yine ben 5 tek bir çift yapardım. Onu büyütürdüm. Kenarına beyaz yapıp bağlardım. <laughs> Ay kafada takar
Ben de kafama takar dolaşırdım.
Ayhan Hanım Diler Hobi olarak İzmir'e bekliyormuş.
dolaşırdı.
Ay inşallah tamamdır.
Ay gidelim Zeynep. İzmir. İzmir vallahi hayalim yani. Bakın bunun da kenarını şöyle şundan yapalım.
Ya çok tatlışım ya. Zeynep bunu bitir de çantaya süs yapalım ya.
Evet. Vallahi doğru söylüyorsun.
Elinize sağlık, nasıl güzel, nasıl muntazam olmuş diyor.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Evet gerçekten çok muntazam.
Eli boyalı Hobby Craft.
Eğer yine kafalarına takılan bir şey olursa her zaman Diler Hobi'den yardım alabilirsiniz.
Evet. Sorarsınız tekrar anlatırız.
Yardımcı olurum.
Sıkıntı değil.
<laughs> Şu şekilde. <laughs> Benim aksesuarım.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani durumlar böyle. Zeynep güzel bir kapanış yap bakalım.
Evet.
Yani.
Ben bayıldım.
Ya wow.
Aslında bunu mesela kırmızı, ay siyah bir şapka yapacaksın.
Sen burada düşünüyordun bir şeyler. Ben farkındayım.
Evet. Aynen.
Kafandan geçiyor. <laughs>
Aynen. Evet Diloşlarım. Çok sevdiğim bu çantamla sizlere bugün için hoşçakalın diyorum. Ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin Diler Hobi'de kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Biz de.
Hoşçakalın.